Evet arkadaşlar, Batı ile beraber Decathlon'dan Batı'ya scooter aldık. Scooter'ımızın modeli işte Oxelo Mid 9. Evet, gördüğünüz gibi artık Batı büyüdü ve büyük scooterlara geçiyor. Şöyle açalım Batı kutusunu. Bakalım kutudan neler çıkacak. Evet, kutuyu açıyoruz kutudan. Evet. Şöyle, evet, kutu böyle açılıyor bu arada. Evet. Wow, Batı scooter'ımız çok iyi. En altta kullanım kılavuzu ve dikkat etmemiz gereken şeyler yazıyor burada. Evet. Scooter'ımıza bakıyoruz. Çok güzel korumuşlar.
Bak burada yasak diyor.
Evet, scooter'ımız alüminyum gövde arkadaşlar. Şöyle bahsedeyim. Alüminyum gövdeden ve evet ve poliüretran 175 milim tekerleklerden oluşuyor.
Telefonla konuşmak yasak. Onu buraya tutmak yasak.
Çok sağlam tekerler. Ve Decathlon'dan alınan,
Onu buraya tutmamak yasak.
evet, Decathlon'dan alınan scooterların en büyük şeyi yedek parça her türlü bulabiliyorsunuz.
Fena kuramamak.
Evet, scooterımız açıldı mı?
Tamam.
Vay Batı.
Ayaklarımız içine damatı değil.
Şöyle bunları açmak için tabii bir makas gerekiyor. Hemen bir makas ayarlayalım.
Parkurda yok. Başkası bilemez. Kastsız bilememiş. Sıkıntımız ıslak olmaması.
Şöyle yine bir kontrol edelim.
Sıkıntı buraya basmaması.
Evet, şöyle kontrol ediyoruz. Bir şeylik var mı diye, yok. Şu an açıyoruz. Burayı. Evet. Korumaları açalım. Bağlama poşet. Bunları açalım.
Onu kura kura bakmış. İşte evet.
Evet, scooter'ımızı çıkartıyoruz kutudan. Kutusu. Şöyle Batı kutusunu koyalım. Kutusu böyle. Kompakt bir yapı. İşte arabanın bagajına ya da kendinizi böyle hafifçe alabilirsiniz. Ağırlığı 5 kilogram. Çok ağır değil. 5 kilogram bir ağırlığı var. Şimdi bunu şu kısımdan açalım. Şöyle bakalım. Şu an kilitli. Yan tarafta mekanizma var. Bir bu tarafta. Önce bunu açıyoruz.
Yan taraftan. Şu an. Evet. Tık dedi ve açıldı. Direksiyonlar böyle geliyor. Bu şekilde bunları yerine şöyle deliklere gelecek şekilde oturtuyoruz, şu deliğe gelecek şekilde.
Tak.
Ve bunu da oturtuyoruz arkadaşlar. Çünkü yer kaplamasını istediğimiz için, yer kaplamasını istemediğimiz için şöyle bunu da, evet, Batı da geçti. Batı kaskını da aldı. Evet. Direksiyonu taktık. Bu scooter'da en büyük özelliklerden biri fren sistemi olması. Burada fren var. Gidonda fren sistemi var. Gördüğünüz gibi. Şu an fren kilitli. Burada da bir tane ayakta durması için böyle ayak sabitleyicimiz var. Bırakıyoruz ve böyle dışarıda böyle havada durabiliyor. Gördüğünüz gibi yan tarafta. Şuradan geri tekrar kapatıyoruz. Gidonda fren var. Böyle frene basıyoruz. Arkadan ayrıca ayakla basınca da fren oluyor buradan. Tekerler dediğim gibi 175. İşte bakın sabitledim şu anda. Bu şekilde. Evet, alüminyum gövde. Gerçekten çok kullanışlı. Şöyle tekrar kapatıyoruz bunu. Şurada da tekrar katlamak için ise şunu gevşetiyoruz arkadaşlar. Şurayı açıyoruz tekrar şu anahtarı. Şuna basınca katlanıyor. Bir kere basıyoruz şöyle. Bakın şuraya basıyoruz ve katlanıyor. Ve katlandı şu an. Şurayı da kapatıyoruz. Tekrar burayı açıyoruz. Şuna basıyoruz yine. İleri doğru itiyoruz. Ve geri açılıyor. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi burada amortisörü var ayrıca. Amortisörleri yer alıyor. Ve bu scooterımız 9 yaştan 14 yaşa kadar olan çocuklar için kullanılabilir. Hani özellikle boyu 125 santim üzerine olan çocuklar için öneriliyor. Gençler için öneriliyor. 175 santime kadar kullanılabiliyor. Bunun dışında 100 kilograma kadar dayanabiliyor ve bütün kuvveti hemen burada bir amortisör sistemi var ön tekerleğin orada. Ve boy da bu arada direksiyon boyu da buradan şöyle ayarlanabiliyor. Böyle 3 kademeli şekilde kademeler var mevcut. Bu şekilde ayarlanabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi kademeler var. Kademelere bastıkça şuradan Gördüğünüz gibi daha da yükseliyor. Bir tane daha yağlı bir sistem. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. En üst seviyede burada gördüğünüz gibi. Bayağı boyu uzun olanlar için bu kademe ideal. Tekrar aşağı iniyoruz. Bu şekilde kullanılabiliyor. İşte boyu da ayarladık. Şuradan anahtarı kilitledik. Hadi hızlı git bakayım. Ayağını kaldır havada. Koy arkaya. Arkaya koyacaksın. Arkaya, ayağının arkasına koyacaksın. Bunu buraya koyacaksın.
Baba, ben böyle söyleyebiliyorum zaten.
Tamam, sen scooter yolundan git. Scooter yolu şurası. Sarı yer. Ha, burası scooter yolu. Hoşçakalın.